Hızlı bir şekilde sizlere yeni ürünümüz olan gece süblimasyon gece lambasının nasıl montajlanacağını göstereceğim. İki çeşit ürünümüz var. Baskı yapılan ürünümüz bu açık renkteki ürün. Beyaz ürüne baskı yapılmıyor. Sadece bu hafif şeffaf olan diğer ürüne baskı yapılıyor. Birleştirme işlemi ise son derece kolay. Basılmış üründen gösteriyorum ben size şu anda. Geçme noktalarına kulaklıklarını getiriyoruz ve yerine oturtuyoruz. Dış çeperi yaptıktan sonra sıra iç tarafta. Bu da hazır. Diğerinin içine sokmak için kolay bir yöntemimiz var. Şu şekilde büküyoruz. İçine bırakıyoruz. Yerine oturuyor. Daha sonra kendi etrafında içinde çeviriyoruz. Deliklerin birbirine denk gelmesini bekliyoruz. Delikler denk geldikten sonra abajurumuzun geri kalan parçasının montajı. Ahşap tutucusu. Abajurumuzda E14 duy kullanıldı. Piyasada her yerden lambasını kolaylıkla bulabileceğiniz bir gece lambası duyu bu.
Şu anda hazır. 3 çeşit ampul öneriyoruz. E14'lüye sahip. Eğer ürün gece lambası olarak kullanılacaksa bu elektrikçilerde ya da 1 milyoncularda dahi bulabileceğiniz 2 liraya satılan bir ampul. Onun dışında eğer gece lambası değil de salonda abajur olarak kullanılacaksa halojen ya da led ampullerle, düşük wattlı ampullerle kullanabilirsiniz. Son derece şık, güzel bir ürün. Gördüğünüz gibi baskı sonucu da ultra parlak ve ürün ayakları, çeşitleri de oldukça fazla sayıda.